Merhaba arkadaşlar, ben Ece. Bugün sizlerle birlikte 99 geceye gelen yeni güncellemedeyiz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü petrol verici ve çorba spamladı adam. Şuna bakın.
Çok güzel.
Bunları biz yapmadık, o adam getirdi.
Tamamdır, o zaman koyalım. Koyalım koyalım koyalım.
Evet, şimdi o adam dediğimiz admin yani.
Koyalım.
Şimdi
Evet.
Evet, admin.
arkadaşlar Ece şu an güncelleme partisindeyiz.
Admin adam aynı şey zaten arkadaşlar.
Güncelleme partisindeyiz şu an ve her şeyi veriyor.
Oo.
Her şeyi veriyor sağ olsun.
Oh, mükemmel mükemmel.
Evet arkadaşlar, zaten öyle olacak. Yani 99 gecenin admini böyle yapıyor. Hop şöyle şunları da koyalım.
Parti bittikten sonra hangi güncelleme gelecek biliyor musunuz?
Ne gelecek?
Hangi güncelleme?
Cadılar Bayramı güncellemesi.
What? Evet arkadaşlar, zaten o şu anda olacak.
Evet.
Hani şu anda biz bunu yapacağız. Ondan sonra güncellemesi
Oha.
Evet. Aha.
gelecek.
Ateşe bakın. Üh. Üh.
Hayat gülünce
Ana.
Tamamen oldu.
çok güzel.
Artık tamamen açıldı ve map şu anda bildiğimiz devasa.
Açıldı her yere. Ana buraya yerde üfürük gibi bir şey var. Ha şu şeydeki geçenki üfürükten.
Aa evet, hem de 3 seviye ben bundan alacağım. <laughs> Alın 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 alın.
Ya ben hiçbir şey alamıyorum ya.
Ana.
Ben niye hiçbir şey alamıyorum?
Koş koş Noriko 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 al bu
Ha, şunu.
Ana.
üfürükü. Rüya, Rüya gel gel gel. Al bu üfürükü sen de.
Aha. Al sana, al sana.
Üfürebiliyor muyum? Aha ikinci gün oldu.
Aha.
Şimdi Ece sizce Halloween güncellemesinde neler gelecek? Arkadaşlar da yorumlara yazsınlar. 99 geceye Halloween güncellemesinde neler gelecek acaba?
Evet. Boom.
Kesin hayalet gelecektir ha. Ben size diyeyim.
Harbi ya.
Kesin hayalet gelecektir.
Hayalet mi? Bence geyik böyle bal kabaklı bir canavara dönüşebilir.
Evet. Ay arkadaşlar da yorumlara yazsınlar ne düşündüklerini. Allah'ım ben.
Aa, peltçi gelmiş, pelt pelt.
Bakın.
Pelt geldi.
Nerede? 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 Nerede?
Bir an ağaçtan
Nerede?
Nerede bilmiyorum. Nereye gitti bu ya?
bir sürü odun çıkıyor. Bir ağaçtan bir sürü odun çıkıyor diyor.
Mükemmel o zaman.
Tamam tamam güzel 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 açalım. Hop. Ece.
Admin Axe gelsin ya. Ay.
O olabilir.
3 tane geldi.
Neler istiyorsun? Neler istiyorsun? Neler istiyorsun mesela bu güncellemede?
Admin Axe.
Admin Axe istiyorsun.
Admin Axe. Çok iyi bir şey. Bir de admin gun falan arkadaşlar.
Vallahi.
Onlar çok iyi gerçekten. Disko topları koyalım hemen. Şöyle bakalım.
Aa, peltçi buradaymış, peltçi.
Aha.
Aha.
Bu ne? OP itemler.
OP items geliyor diyor.
Evet işte arkadaşlar o şeyler.
Gelebiliyor diyor.
Onlar çok iyi gerçekten. Şunu hemen şöyle yapalım.
Gelsin lütfen gelsin. Lütfen gelsin. Lütfen gelsin ya.
Şöyle.
Heh.
Güçlü sandıklar gökten
Buraya.
Aha.
yağıyor. Bakın bakın, gökten sandık düşüyor.
Ne ya? Bir dakika.
Aa, pumpkin.
Aa!
Kırmızı sandıklar.
Bal kabakları da geldi.
Bunları hemen açmam
Kafama düştüm, öldüm.
Açın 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 açın.
lazım. Herkese büyük ihtimal, herkesin sandığı büyük ihtimal kendisine özel.
Açıyorum.
Kafama düştü, öldüm.
<laughs> Ne?
Bakayım.
Açıyor.
Şaka şaka.
Aa,
<laughs>
Gerçekten mi?
bana testere çıktı ilkinden.
Aa, ben de açacağım.
Aa.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Aleyna bak, sana bu çıktı galiba. Silah.
Bakayım bu ne?
Evet. Silah çıktı. Ana.
Açtım.
Hı.
Aa, bu ne la?
Aleyna o çok iyi bir silah.
Ece kaldır elleri.
Harcama onu.
Kaldır ellerini.
Bana bu geldi.
Yoksa fırırım.
Kaldırmıyorum ellerimi çünkü Aha, kaldırmıyorum ellerimi.
Aha Efe elektrik testere yapmış.
Neden biliyor musun? Çünkü sen de kaldıracaksın ellerini.
<laughs> Hemen üfürükten seni böyle bir hipnoz edeyim. Aha.
Başka yok mu? Başka başka düşmedi mi?
Bana mükemmel bir testere geldi.
Tamam.
Bakalım.
Şeylere gönderdik diyor. Tam iyi diyor.
Bu ne?
Evcilleştirmek için o şeyi. Aha onu be.
Oo, arkadaşlar koşma hızlı şey gel. Ben bunları çantama alayım.
Çok iyi.
Ben gideceğim, ayı evcilleştireceğim. Ayı
Onun için malzemeleri
Hop.
evcilleştirmemiz için.
verdim diyor zaten. Malzemeler vermiş. Ay evcilleştirme malzemelerini.
Evet.
Hepsini evcilleştirelim. Ana.
Şimdi bana bir ayı lazım arkadaşlar. Aa, burası da ne böyle?
Update partisi bitmeden bakalım diyor, bir tane evcilleştirebilecek misiniz diyor. Hadi bakalım.
Ben evcilleştiririm arkadaşlar, merak etmeyin.
Ece etrafı hızlı hazır hızlı koşuyorken
Şimdi bana bir ayı
Kaç saniye boşuna
etrafı
lazım.
böyle koşacağım ya?
inceleyelim. Çok koşalım, çok. Çok koşalım.
Hop.
Etrafı inceleyin. Farklı bir şey gelmiş mi hemen bakın. Acaba neler geldi ben çok merak ediyorum.
Ha bu ne?
Open door.
Arkadaşlar birisi et alıp benim yanıma gelebilir mi? Et alıp birisi benim yanıma gelsin.
Aha.
Ben en uzaktakiyim.
Giant. Giant sek geliyor diyor.
O ne?
Hop.
Aa sandık.
Birisi et alıp yanıma gelsin.
Şey. Tamam. Rüya koş. Ece'nin yanına koş. Et alıp. Rüya. Rüya koşsun senin yanına.
Hop şunu alayım. Ay gece oldu, durun bekleyin.
Allah.
Aha 25 tane. 25 taneymiş.
Nerede? Bana ver. Bana da ver. Bana da ver. Nereye gitti? Ben de istiyorum.
Neyin 5 tane?
Şey gönderdi Ece. Bu taşıyıcı şey var ya çantadan.
Ay o çantadan bana lazım.
Büyük olanı gönderdi.
Beşli çantalar.
Bir dakika. Bu niye bunu götürüyor? Normalde götürüyor muydu?
Aha. Neyi neyi götürüyor Aleyna?
Ha? Şey geyik şeyi sürükledi. Alfa kurtu. Görmediniz mi?
Aleyna o şey oluyor ya, takılıyor işte, o normal bir şey, normal bir şey takılınca böyle sürükleniyorlar.
Ana.
Aha, şunu.
Tak tak.
Böyle.
Giant sack lazım bana. Nerede?
Tak tak tak, kapıda kim var? <laughs>
Giant sack nerede?
Birisi aldı galiba. Ben de hiç göremedim nerede olduklarını.
Ben aldım bile.
Arkadaşlar 2 tane gelmemiştir.
Herkese gelmiştir de bulmak lazım herhalde. Nereye gitti bunlar ya?
Ana.
Ana. Pastaları yediniz mi? Buradaki en güzel şey pasta bence.
Ben yemeklerin hepsini ortaya topluyorum yalnız.
Anam.
Tamam neyse ben gidiyorum arkadaşlar.
Aferin Efe.
Kendimi ayı evcilleştireceğim. Rüya oradasın değil mi? Neyse tamam gel Rüya gidelim. Hızını al. Hemen ayı evcilleştirmemiz lazım. Şöyle şöyle gideyim arkadaşlar. O kadar hızlıyım ki. Hop koş koş koş.
Tak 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 tak.
Etleri çiğ çiğ yiyorum
Bak bir kurt bile beni
Tak.
diye ölüyorum.
yakalayamıyor. Aha kayıp bir bebek kurtarıldı.
Aha. Kim kurtardı ya? Nur mu kurtardı? Aferin kız. İyi yapmışsın.
Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok.
Ben de ortada gezip gezip duruyorum Efe senin gibi. Aha.
Ben de <laughs> bir
Etrafta farklı bir şey gelmiş mi diye bakıyorum.
Rüya bana gel.
şey diyeceğim.
Heh.
Öyle bir yemek farmladım ki baksanıza ortaya.
Evet. Bize 100 yıl yeter. Minecraft videosundaki şişman halim olsaydı onların hepsini yerdim.
<laughs>
Aha, gündüz oldu çok şükür. Admin!
Şöyle.
Somon istiyor.
Admin!
Somon getirin somon.
Somon burada burada. Efe koş.
Et ve somon.
Ece somonlardan götür. Getirelim. Çiğ mi pişmiş mi?
Tamam.
Normal somon.
Tamam getiriyoruz.
Ama çiğ büyük ihtimal, çiğ büyük ihtimal.
Ya piş. Hepsini pişirdim bile. Çok geç.
Aa, benim giant ekim buraya düşmüş.
Aa burada varmış, burada varmış. Burada varmış.
Herkes neredeyse oraya düşüyor eşyalar.
Tamam.
Rüya ona vurma, o benim şeyim.
Ha.
Ha tamam, şu benim şeyim.
Etçe neredesin?
Ece!
Haritadan bana gel.
Haritadan baksana.
Help me.
Ya sağ üst köşedeki mi?
Aha. O ne ya?
Aha.
Rüya kaç, öleceksin.
Şöyle.
Ana Ece! Diamond Tree geliyor diyor. Biri öldü zaten.
Ana.
Ben. Rüya
Lan.
Ana siz niye öldünüz?
da.
Siz niye öldünüz?
Ayı saldırısına uğradığımız ve kimse bize yardım etmediği için.
Ana. Ben de geldim, ben geldim, ben geldim.
Tamam Ece boş ver şimdi ayıyı baksana.
Neyse gidiyorum ben.
Diamond şey gelecekmiş. Canlanamıyor musunuz? Ha?
Şey tekrardan geri canlanacaksın diyor.
Tamam canlan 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 canlan. Heh.
Aleyna hayır, o kendisi beni tekrardan canlandıracak.
Çabuk. Canlandırsın. Burada şey diamond ağacı gelecekmiş yani elmas ağacı gelecekmiş. O gelsin de hemen bütün elmasları ben toplayayım.
Tamam.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Aha ben tekrardan
Deprem
Ha geldi
canlan.
oluyor.
geldi. Geliyor. Geliyor bak buraya, buraya geliyor.
Aha.
Buraya bir yere geliyor.
Sen yapamayacaksın çünkü benim Aleyna testerem var.
Bu bence. Baksana. Ece senin yaptıklarını toplarım ben de. Ne olacak sanki?
Yo, toplayamazsın. Onlar bana özel.
Geleceğiz bakalım. Aşağı inerlerse hepsini alacağım. Ece kes bunu kes. Kes.
Ya Aleyna dur. Heh. <gasps>
Hani geldi? Hani?
Oo!
Nerede? Oo! Topla topla. Çekilin ben de toplayacağım.
Aha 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 aha.
Aha. Kaç tane topladınız?
Başka yok mu?
Aa burada da sandık varmış.
Başka yok mu? Başka yok mu? Keselim hemen.
Açtım.
Bilmem
Bu
Ne çıktı
yok.
ne lan?
Efe?
Ne çıktı sana bakayım envanterini almadan?
Efe.
Bu nasıl alınıyor ya?
Ana burada da sandık varmış. Ben de açayım. Dur bakayım.
Nasıl alınıyor bilmiyorum.
Hayır, onu almayacaksın zaten.
Açıyorum. Açıyorum.
O değil. İçinden başka bir şey çıkıyor. Aleyna sana ne çıktı?
Bu ne be? Yengeç gibi bir şey çıktı. Bu ne?
Ya bana kunai çıkmış.
Kunayı ona dur.
Kıyafet.
Onu silmeye bas bir. Silmeye bas.
Niye?
Silme tuşuna bas. O büyüyecek.
Ana.
Bunu değil.
Ben bunu niye alamıyorum ya?
Kunayı.
Ben bunu niye alamıyorum ya?
He.
Bastım Ece.
E'ye bas sen çünkü Aleyna ona. O bir zırh.
Biliyorum da ben geldiğimden beri şey oldu.
Bunu bırakamazsın diyor.
Çok şükür.
Hah bak. Bak kunayı silme tuşuna bak. Backspace'e bas bir.
Bunu bırakamazsın diyor.
Allah. Ana
Ya of ya, ne güzel şeyini alacaktım ya.
Efe'ye sabitlendi o. Ana her yerde varil varil şey var.
Şaka yapmıştım. Bunu yapacağını biliyordum o yüzden ama yine de al.
Benzin. Dur.
<laughs>
Buraya. Klas vereceğim diyor. Ne bu klası ya? Yeni klas mı acaba?
Aha, bilmem.
Ha?
Hı.
Yeni bir sınav mı verecek? Ana bakalım.
İnşallah verir
Dur dur dur.
Düşeceğim.
arkadaşlar.
Buradaki şey ne? Yani buradaki testere sınırsız mı?
Evet.
Şu an şimdilik sınırsız. Şeydeyiz ya, güncellemedeyiz ya. O yüzden hepsini.
Hayat gülünce... Aa, zaten testler hep sınırsız.
He, yok ya.
Harbi mi?
Benzini bitmiyor muydu onun?
Evet.
He?
Alena sence testere benzinle mi çalışır?
Aha. Ne bileyim bizim evde şey testere var. Baban ona benzin koyuyor. Benzin de çalışıyor.
Hı. Ee.
Tamam bu o değil ama.
Ana.
Aa, admin gun'ı mı geldi? Ya hayır, normal Ray Gun ya bu. Ray Gun olmayan, Ray Gun olmayan.
Allah. Dur bir dakika. Şurada bir şey yazıyor update ile ilgili Ece.
Abi Ray Gun al, Ray Gun al.
He. Raygan ne?
Aha.
Bu.
He.
Ha.
Armor da gelmiş. Tamam gönder.
Armor, armor and some armor.
Armor da gönder. Armor. Benimkisi zaten güzel ya. Baksana. Grappa gibi şeyim var. Hop.
Hadi bana armor, bana armor.
Benimkinin mermisi bitti.
Onun mermisi doluyor tekrardan.
Ama şu şey hızlandırma şeyi çok iyi ya. Bunu hep alsak, oyunda hep olsa. He?
Evet çok iyi ya.
Şu.
Çok hızlı koşuyorum.
Sanki Modlu 99 gecedeyiz.
Boost. Aha. Bu ne ya?
Hazır olun, kulis geliyor diyor.
Ana kultist. Gelsin bakalım.
Get ready.
Ana bebiş. Seni kim kurtardı bebiş?
Beni Noyik abla. Oo!
Aha.
Şuna bakın.
O ne ya? Ana o klası alabildik değil mi?
Şuna bakın, böyle bir şeyim var benim.
Evet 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 evet.
Neyin var? Neyin?
Efe bak böyle bu.
Asam var.
Bak.
Asa mı?
Al.
Bu ne işe yarıyor acaba? Oradaki adamlara mı şey yapacağız?
Bak sana da asa gelmiştir.
Ha geldi iş. E ne yapıyoruz bu asayla?
Bakın.
Durun bekleyin.
Şimdi söyler.
<laughs> Bakayım. Rüya neredesin?
Şöyle.
Rüya, Nuriko.
Onlar çocuğu kurtarmaya gittiler galiba Ece. Üçüncü çocuğu.
Bakayım.
Ana.
Yok şuradalar galiba.
5. gün oldu.
Yok hayır, bekle bakayım.
Peri! Nasılsın? Görüşmeyeli.
Nasılsınız görüşmeyeli?
Aha.
Nasılsınız?
Peri'ye sordum.
Nasılsınız?
Ana yavaşladım.
Hı.
Aha.
Yavaşladım ve gelemiyorum. Çok gıcık bir şey.
Kulisleri canlandırabilmek.
Ana. Oh!
Info.
Aa!
Koş, koş, koş.
Kunayi.
Oh tamam tamam.
Bu elimizdekilerle bir şey yapamıyor muyuz ya?
Canım çok az, canım çok az, canım çok az.
Allah.
Canım çok az, canım çok az, canım çok az.
Ne yapacağız ya? Ne yapacağız?
Ya ne yapacağız ben de
Ya bir şeyler...
Bilmiyorum.
bilmiyorum. Bunlarla bir şey yapacağız.
Nane yedik.
Üstümde elimde bir şeyler yanıp yanıp sönüyor. Bununla bir şey yapmamız lazım. E'ye falan basayım. Yok.
Canım çok az, canım çok az.
R'ye M'ye basayım.
Aha lazer topu. Size de lazer topu geldi mi? Evet geldi. Alın.
Nerede?
Bakın şurada. Nuriko al bunu.
Koş, koş,
Ha.
Boom.
koş.
Koşun koşun.
Ya bunu çok seviyorum. Bu çok iyi ya.
Ya bir dakika ya. Benim silahım vardı ya. Nerede bu? Ana bitirmişim galiba. Heh. Gelin lan şimdi.
Bakın bunların ruhları bana geliyor.
Ana. Bir dalga daha geliyor diyor. Bir dalga daha geliyor diyor. Aa ruhları da topluyoruz.
Canlandırdım artık onlar benim bakın.
Olamaz ya.
Bunları canlandırabiliyorum artık bunlar benim adamım.
Aa.
Ana Ece. Onlar sana itaat ediyorlar.
Ana.
Oo, artık bunlar senin adamın oldu. Çok güzel.
Öldüm, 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 öldüm,
Efe.
Dur.
öldüm.
Ölme. Heh. Ece o silahı nereden buldun kız?
Yere düştü.
Öldüm ya, öldüm ya.
Allah hepimiz öldük ya.
Boom.
Ben de öldüm. Hah, geri geldim. Efe geri geliyorsun biraz. Bir müddet sonra geldim.
Ya siz kim
Ha geldim ben de.
He.
oluyorsunuz da bana şey yapıyorsunuz?
Dur biz de yardım edelim Ece'ye. Allah. Boş boşuna şeyi harcadım.
Şunları hemen benim adamım yapmam lazım.
Tak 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 tak.
Ya bunlar niye hiçbiri bana itaat etmiyor?
Bir şey diyeceğim, ben ateşe şey atıyorum.
Bilmiyorum ki Ece.
Aha şöyle.
Aha.
Nurika al şu adamların üstümden.
Bak bak. Geri canlandırabildiniz mi diyor. Ece sen başardın. Başaramayanlar var demek ki. Gördün mü?
Evet.
Ana harbiden mi?
Evet Ece hepsini canlandırdı Efe. Hem öldürdü hem de canlandırdı. Ama hala bize saldırıyorlar. Geri saldırmayın arkadaş.
Bunlar benim adamım ama size de saldırıyorlar.
Ece bunlara eğit.
Bunları nasıl öldüreceğiz?
Ece bunlara eğit şey yapıyor. Pavlov'un köpeğinin deneyini mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Eğit bunları.
<laughs> Aa, abi bak bak bunu al.
Allah. Şimdi dolanıp duruyor.
Bu ne?
Git başımdan
O lazer topu
Aha aldım.
git.
elindekinin daha iyisi.
Git başımdan.
Hayır.
Acaba bunu yapsa? Heh.
Hayır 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 hayır.
Anam heh, hemencecik canlandım. Şunu alayım.
Aleyna. Aha.
Canlandım canlandım.
O ne?
Benimkilerin canı gitmiyor ya.
Bakayım. Oops, there's a bug.
Aha.
Bakın evet.
Evet.
Arkadaşlarınızı öldürüyor diyor.
Arkadaşlarınızı öldürüyor. Aynen.
Evet işte öldürmemeleri lazım.
Öldürmemesi gerekiyor normalde.
Bunlar bizim adamımız.
Evet. Aha.
Arkadaşlar bakın şimdi böyle bir şey var, böyle bir şey var, böyle bir şeyim var. Maybe try not let them do that.
Skip diyorum.
Onlara bunu yapmalarını engellemelerini sağlayın diyor. Ya ben nasıl yapayım ya?
Evet. Sallayalım.
Ben vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar nedense.
Aha.
Bunlar bana vurmuyor.
Bakma bunlar ya. Arkadaş yapacaksan baksız yapsana şunları.
Hayır ya.
Heh. Evet ya.
Aha.
Ama güzel. Demek ki
Aha. We only have a bit time.
çok kısa zamanımız kaldı. Tamam. Tamam.
Aha.
Kısa zamanda ne vereceksin?
Kısa sırada. Aha Rüya çık. Tamam şimdi onu kendi adamım yapmalıyım.
Ana Ece. Heh. Ana çabuk çabuk gidin gidin.
Hungry'im. Hungry'im.
Ece nasıl öldürüyorsun
Şöyle.
Hungry misin?
onları? Aç evet.
Aleyna silahla.
Ha tamam tamam.
Benim silahımın kurşunu bitti.
Bunları
Atmıyor. Kurşun yok. Heh.
hop. Tamam etleri de pişirdik buradan.
Bir sürü bandaj geldi.
Aha. Medkit. Bir sürü medkit. Bir sürü medkit.
Ece seninkiler hala bize saldırıyorlar ya. Hala saldırıyorlar.
Aleyna onları nasıl öyle yapacağım bilmiyorum.
<laughs> Hala bize saldırıyorlar.
Şşt oğlum saldırma. Akıllı akıllı oğlum.
Aha oh be.
Hı.
Durdular mı?
Aha.
Noriko sana da saldırıyorlar.
Tamam, daha fazla, daha fazla gönderecekmiş. Daha fazla armor gönder ya. Zaten Happy Topu 5 tane armor veriyor. Gıcık oluyorum ha bu şeylere.
Bakın arkadaşlar,
Nedir onun adı?
Harbi ya.
Aleyna sen neredesin? Tamam senin... Oh, oh!
Buradayım.
Cehennem kaskı verdi bana.
Ne oldu?
Bakın bir de böyle obsidiyonlu terlik gibi bir şey. Bakın siz yolda gezerken siz neredesiniz oraya bir şeyler spawn oluyor. Alın.
Nerede bakayım? Ayakkabı. Oo, sağ ol Ece.
Tamam arkadaşlar, sizler de ayakkabı, kask falan kafanıza şey takın.
Aha. 5 dakikamız kaldı diyor.
Tamamdır.
Tamam, 5 dakikada bize ne vereceksin? Ver, ver.
Ya ben adam öldürmek istiyorum şu lazer topumla ya.
Ver, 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 ver.
Aa, dördüncü çocuğa gideceğim.
Evet ya.
Oradaki şeyleri öldüreceğim.
Dur ben de hız alayım seninle beraber. Ece ama bütün gelecek şeyler buraya geliyor. Bence buradan uzaklaşma. Bak.
Aa, iki sayfa, tamam
Aha.
Aha geliyor. Geliyor. Çabuk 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 çabuk.
geliyorum.
Rain, rain,
Yağmur.
Ama herkesin kendisine özelliği var arkadaşlar.
rain.
Öyle bir şey. Ama neyse ben de geleyim.
Evet. Ama şey yağmuru.
Hayat gülünce çok güzel.
Diamond yağmuru. Gelin gelin.
It's raining diamonds.
Ana
From out in the
<laughs>
aynen öyle.
sky. <laughs> Aha.
Ha geliyor.
Lan?
Geliyor. Nerede? Nerede?
Oluyor.
Gelsin. Çabuk çabuk çabuk. Ben toplayacağım. En fazla benim toplamam lazım. Benim hiç yok.
Diamonds. Hadi.
Ana kasırga diamond yağmuru değil.
Herkesin kendisine ayrı var arkadaşlar. Merak etmeyin.
Diamond kasırgası bu ya, değil mi?
Hayır hayır, Diamond
Harbi.
Seninkiler hala peşimizde.
ile gelecekler.
Ece seninkiler hala peşimizde.
<laughs> Ama sana saldırmıyorlar.
Evet.
Hadi.
Aha.
I hope you didn't put a disco ball down.
Bilmiyorum, Disco Ball nerede?
Bakın şuralarda.
Öldürmediniz değil mi? Patlatmadınız değil mi Disco Ball'u? Patlatmadık ya. Burada bir yerde bizimki.
Hayır, üstüne düşmez gibi demeye çalışıyor bence.
Hı. Tamam.
Aha. Ne zaman yağacak ya?
Ana ladder diyor. Merdiven, merdiven. Ne merdiveni ya?
Merdiveniniz vardır umarım diyor. Üstlerine düşerse toplarımızın diye.
Ayağımış.
Aha. Nerede? Spawn diyor. Nerede?
Aha bak bak yolda varlar.
Aha.
Arkadaşlar disko topunun hiç üstünde var mı?
Bakayım.
Yok gibi gözüküyor. Bakayım.
Başka var mı etrafta?
Bir şey diyeceğim. Güç almak için kaç diamond gerekiyor mesela?
Heh. Ya 600-500 çok lazım oluyor ya.
Harbi mi?
Evet.
Evet harbi.
Hayır.
Robux'tan alırım daha iyi. Hiç vermiyor. Bu oyunun bu yanı çok kötü.
Evet ya, her şey illa bizim kendimizin yapmamızı istiyor. O yanı çok kötü oyunun ya.
Evet ama yine de eğlenceli oynaması. Roblox'un en çok oynanan oyunlarından.
Evet, en çok sevilen oyunlarından. Arkadaşlar bu arada çok fazla güncelleme çekiyoruz cumartesi günleri.
Ama bir şey diyeceğim.
Yani cumartesi günleri bizim için çok önemli günler. O yüzden sizler de sırf bu yaptığımız şeyler için bize like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Bunun gibi ama çok fazla oyun var. Neden bu sadece popüler oluyor anlamadım ben.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar işte insanlar ne oynayıp çekiyorsa onlar popüler oluyor.
Ece bilmiyorum. Sor bakayım. Sence 99 gece mi? Anam öldüm. 99 gece mi? Yoksa Steal a Brainrot mu?
99 gece mi?
Yoksa
Grow a Garden mı?
Grow a Garden mı? Evet. Bu üçü çünkü en popüler.
Evet. Evet arkadaşlar, en popüler 3 oyun Grow a Garden, Steal a Brainrot ve 99 gece.
Hangisini seviyorlar acaba?
Hangisini daha çok seviyorsanız yorumlara yazın. Eğer Grow a Garden...
Plants vs Brainrot, Plants vs Brainrot.
Aa evet, Plants vs. Brainrot var arkadaşlar. Last Wave diyor.
Ama ya canlandır beni. Şeylerimi alamıyorum. Canlandır beni ya. Öldüm ya. Ece'nin şeyleri beni öldürdü.
Neredesin? Alena benim şeylerim seni öldürmüyor.
Kamp alanındayım.
Bak zarar vermiyorlar. Büyük ihtimal.
Açlıktan ölüyorum, açlıktan
Yemek
Öldürdüler işte.
ölüyorum.
ye.
Öldürdüler. Yemek ye.
Öldürmediler. Sen yemek yemediğin için ölmüşsündür.
Aha. Aa, olabilir. Ama onlar beni öldürdüler. Öldürdüler işte. Kötüler onlar Ece.
Ona öldürmediler.
Kötüler. Bak hep peşimde dolanıyorlar.
Öldü öldü.
Aha.
Ana, bak hala benim peşimde. Hep yanımdalar. Bak yemeklerimi yiyorlar.
<laughs> Ay.
Aha.
Ah. Aha.
3 hafta sürecekmiş.
Ha.
Oo, çok çalışmışlar bunun için.
Oo.
Halloween update'i 3 hafta sürecekmiş.
Evet.
Güzel.
3 hafta mı?
3 hafta evet. 3 hafta Efe.
Today is trick or treat. Ne? Bugün trick or
3 hafta.
Ana.
treat mi?
Ana. Oo, yaşasın. Trick or treat oynayacağız.
Aa.
Gene diamondlar geldi. Toplayın.
Ha,
Toplayın.
Şöyle.
diamond.
Başka zaman diamond maymond vermiyor. Toplayın.
Evet, cimri çünkü bu adam.
Evet ya. Roblox'un en cimri oyunu bu.
Harbi ya.
Evet.
Aha. Şunu aldım.
Arkadaşlar 600-700 elmasa 600-700 elmas istiyorsanız 2000 Robux veriyorsunuz.
Şeyde bile, Steal a Brainrot'ta bile bir sürü şey geliyor. Değil mi?
Steal a Brainrot daha da cimri. Bir tanecik Secret Lucky Block için 2300 Robux veriyorsunuz. Grow a Garden bir tane seed için 900 1000 Robux veriyorsunuz.
O, evet. O da pahalı. Aha. Bugünlük bu kadardı diyor.
Aha.
Tamam. Hazırız güncellemeye.
Hayır. Eşyalarımı kullanmam lazım. Hayır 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 hayır. Boom.
Şimdi oyun böyle mi devam ediyor yani?
Hepsini kullan. Şimdi güncelleme yayınına başlayacak.
Hayır, oyun böyle devam etmiyor.
Trick or treat.
Aha.
Bu update partisi.
Oyundan atıyor sizi arkadaşlar.
Evet. Parti bitti arkadaşlar. Parti bitti ve güncelleme geldi. Bakalım trick or treat yani şeker mi şaka mı nasılmış? Yeni şeyden tadını çıkartın diyor update'in.
Aha.
Aynen, bence today is trick or treat derken bence Amerika'da onların trick or treat'i de olabilir.
Yok yok, bence trick or treat bir şeyler gelecek şimdi. Güncelleme. Bakalım ne gelecek.
Hı.
Şimdi gireriz oyuna, görürüz.
Ay arkadaşlar, ben böyle bir gidip ayı falan öldürmek istiyorum. Ay, ay koş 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 koş.
Hop.
Aha, bari şunun üstüne deneyeyim.
Ben niye bu kadar yavaşım ya? Ha şöyle.
Hah.
Koş koş koş, şuradan hızlı alayım.
Hoşçakal admin. Hoşça kal.
Hoşçakal, bay bay admin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Merak etmeyin, bu videodan sonra güncelleme videosunu da çekeceğiz. Yani onu da çok oynayacağız. Umarım çok güzel bir güncelleme geliyordur. Ben inanıyorum güzel bir güncelleme gelecek. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın. Balık yer misiniz?